Zombi avı başlasın. Hadi gençler.
Bol şans.
Bol şans. Evet. Şu an kimsede bir sıkıntı yok değil mi?
Ne gibi?
Bende normal takılma vardı da onlar geçti yani. Sizde de yoktur diye umut ediyorum.
İnşallah.
Osman'ın sesi az geliyor.
Osman'ın sesi sana az geliyor. Bana iyi geliyor. Sesini şeyden açabilirsin Discord'dan. Ona ne avradı? Oğlum şu zıplayan var ya. Kim o önümdeki? Nörfist arkandan geliyor Nörfist.
Arkamızdan gelenler de var.
Ya şunun yönü değiştireyim ha.
I'm seeing mines. Watch your step.
Temiz.
Hop mayın var burada.
Şurada bir tane şey buldum. Şarj buldum. Kapı açacağı.
Found the door charge.
Kapı açacağı buldum. Ya bunları zombiler nasıl koyuyor? Enteresan yani değil mi? Oyunda oyundaki saçmalığa bak.
Yani.
Zombi mayın koyuyor ya.
Mayın,
Bence birileri geçerken arkası temiz kalsın diye koymuş ama neyse.
mayıncı zombi.
Yavuz abi.
Geldim.
Ben yer miyim bu işi?
Yo ben senin arkandayım zaten de.
O iş ya.
Polis geliyor. Sağdan polis var herhalde.
Arka, oo, arka deli geliyor.
Kaç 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 kaç.
Tamam ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Polisi vurun lan şu polis ha.
Kim o? Benimle birlikte gelen içeri gelsin, içeri gelsin. Ben, benim olduğum yerde olan içeri gelsin abi. Bura pis geldi. Berkay gir gir gir. Berkay gir. Anam iki tane şey geliyor. Dehşetül ala. Of.
Hadi gel Nurettin.
Abi ben buradayım. Onlar basıp gitti mi? Acele ne oldu?
Oho.
Bence seni dur.
Burada şey vardı ya. Sağlık vardı ya. Sağlığı almadan gittiniz. Al,
Nerede?
Ne?
aldınız mı? Öbür tarafta sağlık vardı.
Allah Allah.
Bence onu senin alman lazım. Hem enerjin az hem bas onu tekrar al.
Ha, şu kapıyı açmam lazım. Açıyorum o zaman kapıyı.
Better than this.
Aç bak.
Hayır, kapıyı bu tarafta açmayalım mı?
Siz bilirsiniz, bir tane şarjım var benim.
Bence bu tarafta açalım.
Öbür tarafta mı açak? İyi hadi.
Mermi neredeydi la burada?
Buradan mı?
Abi mermiye daha var.
Nasıl daha var oğlum?
Karşıda adam var.
Burada bir yerde de bir şey vardı sanki ya. Dananam. Şu içeriye gir. İçeri gir.
Careful. There's one hiding.
Bombayı aldım.
What did I get?
Shotgun var. Shot. Üçüncü silah olarak kim almadan gitti? Berkay üçüncü silah olarak alsaydın ya içeridekini.
Al, almamış mı?
Yavuz abi burada ne aldı?
Şey bomba atar aldım.
Ha, iyi. Hadi gidelim. Şurada, şurada ne var?
Aa benim mermim.
Aynen buraya kurulmayın ha.
Assault. Gel bakalım Assault.
Bak Nurettin, buradaki kapıyı aç oldun bak.
Oo, dur, beni bırakıp gittiniz mi siz?
Otomatik aldım, kurmuyorum.
Aşağıdan deli geliyorlar ha. Ben kaçtım.
Polis var burada. Kaldırdı beni.
Aldım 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 aldım.
Oğlum seni var ya alıp alıp yere vurdu lan.
Ulan.
Buraya zaten kurmuyorduk da biz burada. Nerede vardı?
Buraya kurmayın bir şey.
Bur İki tane otomatik olacak burada.
Burada da var, alsanıza. Ben bir aldım.
Ben aldım birini.
Bir otomatik bende.
Bir otomatik de bende.
Bende de kapı şarjı var.
Elektrik yok mu elektrik? Elektrik de alın. Bir kişi de elektrik almış. Şu
Elektrik nerede ki?
Var.
konteynerin orada bir, bir şey olması lazımdı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben bilmiyorum nerede var?
Şu karşı konteynerin orası.
Onu açmak lazım. Açmam lazım. Açayım mı?
Yok orada kutu yok muydu?
Aç aç gel gel. Aa kutu var evet evet. Şey var burada da.
Elektrik mi?
Elektrik.
Yok e, makinalı varmış.
Kurma kurma sakın Osman.
Bizim hani grupta kullandığımız var ya ondan var.
Şurada şey.
Tamam kurma sakın buraya.
Burayı boş ver.
Niye? Ha tamam.
Başlatıyorum ben.
Başlat.
Başlat başlat.
Haydi bakalım. Geliyorlar.
Bir yanıma gelsin lan. Neredesiniz siz?
Çıkıyorum abi. Yanına çıktım.
Osman yukarıdan da düşecekler, haberin olsun.
Nereden yukarıdan? Binaların üstünden.
Al, şey asker var ya, asker hallediyor onları ya.
Yok yukarıdan.
Abi ben şu üçüncü silaha geçiyorum. Biraz çoğalsınlar, üçüncü silahla atacağım ben.
Evet.
İlk ben atıyorum üçüncü silahla.
Oo arkanızda arkanızda arkanızda.
Atmayın. Kim attı onu ya?
Arkanızdan düşüyor abi. Oo polis çıktı yanımıza.
All that practice paid off.
Kurtardım götünü, hadi iyisin.
Of. Arkada sıkıntı var. Arkada sıkıntı var. Yavuz abi.
Tamam.
Sıkıyorum Nurettin.
Sıkıyorum sıkıyorum, merak yok. Sıkıntı yok.
Bitti galiba.
Ben can basıyorum.
Hmm.
Of. Az daha girdiyorduk.
Mermi bitti.
Mermi aşağıda var. İn de al hadi, ben seni tutayım. Tutmaya da gerek yokmuş. Adam yok zaten orada. Bitti bitti.
Açıldı kapı.
Bir yerden bir yerden geliyor.
Şey gel.
Polis var.
Anam.
Aldık, tamam.
Hadi kapı açıldı gidelim.
Canlarınızı doldurun abi. Can diyorum şeyler, mermileri. Of. Gerek yok ona. Seni istemiyorum, seni istemiyorum. Sağlık, can, can, can yok mu ya? Aç gitsin. Burada bir yerde bir şey olacak.
Şurada kutu var.
Şurada bomba var. Şu kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı abi. Devam et.
Konteyner var orada, haberiniz olsun.
Konteyneri patlatmayacağım. Ya burada bir yerde yine bir tane şey olması lazım ya. Şarj olması lazım.
Burada can olması lazım. Can olması lazım.
Ben medkit buldum burada, aldım.
Burada da kit var. Ben basıyorum, alıyorum.
Ben de ha al al, ben basmışım.
Benim ne canım azaldı ne medkit kullandım.
Ben kullandım bir tane ya.
<laughs> En güzel.
Saldırıya girmiyorsun ki.
Nasıl canın azaldı lan? Adam seni, polis seni kaldırdı ya.
Tamam işte bir kere vurdu. Ondan sonra siz kurtardınız.
İnsanlık var bizde.
Ben kurtardım.
iki iki gezin beyler. iki iki gezelim bak.
Bura boş.
Benim yanıma bir gelsin.
Abi hemen gidelim şuradan şeyler alak. Kurak, hiç uğraşmıyor.
Ben buldum bir tane.
Bulduysan al. Şuradan ben de alayım. Berkay arkana baksana Berkay.
Boş ver arkayı.
Tamam.
Nasıl boş ver oğlum? Ölümüne mi oynuyorsun? Sen oraya vuruyorsun.
Arkaya bakarsak o ananı satayım, polis var. Şimdi arkama bakarım işte.
Oğlum bana... Dur. Polis burada. Yapma yapma ya. Polise sıkıyoruz. Niye arkadan geliyorsun ki? Abi bana takacak yer bırakın ya.
Bir tane aldım gezdiriyorum öyle. Takacak yer lazım bana. Ha şura.
Oo, üçünü de ben taktım.
Oğlum takacak yer bırakmıyorsunuz ki maşallah.
Biz milletle uğraşalım, bunlar taksın.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam.
Aa, buradaki şeyler acaba kapı açıyor mu? Bombalar.
Zannetmiyorum. Aa, açıyor açıyor açıyor. Nasıl açmaz olur mu?
Hadi, hadi çıkıyoruz buradan hadi.
Açıyor.
Hepiniz birer tane alsanız ya buradan. Hazır varken.
Ben aldım.
Are all the reports clear?
Bende de var.
Benim üstümde var mı baksanıza. Hadi çıkalım buradan.
Mermi alacağım, mermi. Mermi alacağım.
Bırak mermiyi, bırak mermiyi.
Nasıl bırak? Şurada şey var, çanta var. Gittiniz mi lan?
Ha, çıktık çıktık.
Ben mermi almadan gelmem arkadaş.
O zaman dur ben de gideyim alayım ya.
Vay, ben aldım.
La gel şurada mermi varsa hemen karşıda la. Gitmeyin lan.
Ha, aldım aldım ben aldım. Hadi gel.
Harbi la gerek yok. Şurada karşıda mermi vardı harbiden.
Şu an bende iki tane şarj olması lazım. Bir normal şarj.
Yok, sende bir tane var.
Ananı satayım ya.
Ha, evet evet. Evet, iki tane var.
Oy korktum.
Hepiniz aldınız mı oradan şarj?
Ben bir tane aldım ama bilmiyorum ne oldu.
Ben
Bende de bende vardı,
aynen ben de aldım, kayboldu.
Evet.
bendeki de kayboldu.
Demek ki kapıdan çıkınca bitiyor.
Yo, bende iki tane duruyor.
Yo, buralardaki
Hadi.
Biz burayı savunacak değil mi? Dur bir tane şuraya takıyorum.
Evet.
Aa, burada da bir tane şarj var ya. Tüh.
Buraya otomatik taktım.
Sadece geliyorlar. Bir dakika bir şey söyleyeyim. Sadece şuradan mı geliyorlar?
Her yerden geliyorlar. Buraya taktım bak. Orayı alalım bir. Makinalı tüfek.
Şurada medkit var, alın.
Found a defense kit.
Medkit ben alırım.
Stash.
Silahım iyi ya. Silahımı değiştirmeyeceğim.
Bundan sonra ben o geminin üstünde kalacağım abi. Kim ne derse desin.
Aa, bunu nereye koyayım ben? Elle sıkmalı var.
Nurettin şuraya kur bak şuraya.
Bende bir tane var.
Ha buraya mı kurdun onu?
Ben kurmadım abi. Medkit neredeydi?
Daha başlamamış bile, dur. Başlatıyorum.
Daha baş lan.
Hayır başlatma başlatma dur dur.
Dur başlatma oğlum, yerleşek bir.
Aa burada silahlar var.
Burada.
Nurettin bende de şey var. Nereye kurayım ben onu?
This might slow them down.
Abi bak burada şey var.
Otomatik mi?
Dur şuraya ben mortar atıyorum.
Aa bak. Beni görüyor musun? Bak buraya kurayım mı? Buradan gelenlere sıkarım bak. Beni gördünüz mü?
Dur. Şuraya ben mortar atıyorum.
Berkay.
Otomatik mi ki seni hatta?
Berkay beni gördün mü? Bak buraya kurayım mı?
Gördüm ben seni de otomatik mi?
Otomatik değil.
Otomatik değil, sonra yapma abi, uzak kalıyor orası.
Abi ben şu bende de otomatik olmayan var. Onu ben şeye vuracağım. İçeri hani daha yeniki gibi şey yaparsak kalırsak işte oradan otomatik de şey yaparız. Şu geminin üstünde var herhalde.
on sekiz saniye var hadi. Seri.
Geminin üstünde şuraya atıyorum.
Ben kuruyorum. Çekin Nurettin oraya. Sen başka yere kur.
Ya ben nereye vuracağım? Aynı şey Allah aşkına.
Aa durun durun, bir tane daha buldum ben. Otomatik buldum bir tane daha. Otomatik buldum.
Otomatik tak o zaman.
Nereye koyayım? Onu da buraya koyayım mı?
Vallahi ben şuraya atıyorum. Buradan gelenler için burayı kullanırız.
Ben de bunu buraya attım ha.
Evet.
Haberiniz olsun.
Kapı açıcı yok mu kapı açıcı?
Kapı açıcı dur, bir tane daha olacak.
Ar altta, altta, arkanda kapı.
Evet.
Arkanda Nurettin. Arkanda kapı.
Diyor ben ben bende yok.
Nereye gidiyorsun lan?
Şu şuradan alacağım.
Nur abi bu sefer geçeceğiz buraya.
Şuradan alacağım. Şurada
Bu sefer geçeceğiz
Nereden
vardı kapı açıcı.
abi.
geliyorlar? Karşıdan geliyorlar böyle. Karşıdan geliyorlar.
Abi buradan geliyorlar. Benim olduğum yerden, gemiden tırmanıyorlar. Hem de polis tırmanıyor. Sıkarsanız. Şu polise sıkın. Aldım. Kapı nerede açılacak kapı?
Bekle.
Bu sefer geçeceğiz.
Şurada var.
Kapı karşıda bak. Gördün mü Nurettin kapıyı?
Gördüm abi. Açıyorum.
Mermilerinizi alın. Mermileri doldurun.
Şurayı da açtım.
Geçiyoruz.
Üstünde bir tane daha şey var ya. Patlatıcı var biliyor musunuz?
İnandım, geçiyoruz.
Açtım. Buradan ne çıktı?
Orada.
Sağdan geliyorlar. Sağdan.
Mortar çıktı buradan.
Found a defense kit. This looks
Yakıcı çıktı.
He? Ben bir sağlık basayım bir saniye.
I needed that.
Anam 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 tepeme düştü.
Canlıysa canlı, canlı değilse canlı değil.
Ya oğlum dur. Oğlum dur.
Ya suçum ne ya? Bir omzuma dokunuyorsun. Hemen tedirgin oluyor ya.
Neredesiniz? Mortar var da mortarı nereye kullanacağım ki?
Baba telefonunu alayım mı?
Dur abicim sen bir yere, o kullanılır mutlaka.
Alıyorum.
Al da git.
Okey.
Şuraya.
Burada havan var ya. Sizde de havan var diye gözüküyor mu?
Evet.
Ama çalışmıyor havan.
Ha burada bak ben koydum.
Koltuk.
Dur basma basma şimdi. Gelsin de ondan sonra.
Abi çatıdan atlıyorlar.
O oraya şey otomatik kurdum.
Beyler beni koruyun.
Oraya otomatik kurdum.
Beni koruyun. Kullanacağım. Beni koruyun ama.
Tamam ben buradayım abi. Sen şey yap. Sen takıl, ben etrafını temizliyorum.
Ben bunları dolduruyorum.
Nasıl temizliyorsun Nurettin lan?
Temizliyorum abi. Kimse vuruyor sana?
Nasıl temizleme ben anlamadım ki.
Mowing them down.
Vallahi ben temizliyorum.
Abi kim ya?
Hadi kaldır beni. Kaldırın beni.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hadi abi hadi. Burada kalmayın abi, boş ver bunu.
O mortarı kullanacaksınız şimdi.
Bir saniye şuradan silah alalım. Can alalım. Canımız yok da silah alalım.
Koruyun, ben burayı kullanıyorum.
Dur.
Dur şimdi değil, şimdi değil, şimdi az
Bas ona. Güzel.
at bir daha.
Koruyun beni. Bitti.
Şuradan ben bir bomba alıyorum.
Otomatiklere mermi koyuyorsunuz mu?
Abi şöyle iki tane bomba salladım oraya.
All that practice paid off.
Abi hadi beş saniye geçtik lan. Ama bu sefer çok az adam geldi.
Şuradan geliyor bir tane. Ne geliyor? Polis geliyor. Tamam, o da tamam.
Ha? Çok az geldi bu sefer adam. Oğlum bu var ya, Osmancı'nın da adam geldi.
Yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor, yukarıdan, yukarıdan.
Görev sayıldı ama.
Yukarıdan geliyor lan.
Her yerden geliyor şimdi.
Beni koruyun, beni koruyun.
Sen nasıl korak? Abi dur. Anam anam anam, bombayı kim attı lan bana?
Oha her yerden geliyor. Gelin gelin gemiye bineceğiz. Gemiye bineceğiz gelin.
Gemiye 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 gemiye.
Ben yere düştüm, yere düştüm, yere düştüm, yere düştüm, yere düştüm, yere düştüm.
Gemiye bin, gemiye gemiye gelin.
Aldım, aldım.
Yere düştüm. Yere düştüm. Kaldırmanız lazım beni.
Neredesin sen? Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye geliyorum. Hadi birlikte gidelim. Kim var benimle?
Hadi yürüyün.
Benimle kim geliyor?
Geldim arkandayım yürün. Arkandayım yürü.
Kaldıralım bunu. Abi arkamı koruyun. Ben önden aça aça gidiyorum. Allah'tan arkamızı koruyorsunuz ha. Vallahi bak Allah'tan koruyorsunuz. Yemin ediyorum arkamdan döve döve geliyorlar ya.
Arkandayım lan arkandayım dedim ya kardeş. Yürü yürü Osman. Berkay yürü.
Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Koş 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 koş.
Ben bir yandan şey dolduruyorum.
Gelin gelin.
Tamam.
Alana gelin, bitti gelin. Alana gelin, bitti gelin. Uuu. En sonunda. Hadi geçmiş olsun.
Aa patlayacak bomba bak.
Evet.
Hmm.
Bu kadar.
Kralı gelsin.